Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün Melis'le ne oynuyoruz Melis?
Atar.
Ne oynuyoruz?
Atar.
Avatar World oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün nereye gideceğiz? Şurası ne Melis?
Ne?
Şu makasın olduğu yer ne?
Kuaför.
Biraz kuaföre gidelim ya. Saçlarımızı yaptıralım. Ne olur ne olur.
<laughs>
Lütfen lütfen lütfen. Hadi ne olursun. Bugün arkadaşlar saçlarımızı yaptırıyoruz. Wow, sırada bekleyen mor saç. Uuu. Burada ne alacağız şimdi? Ay şu pembe saçlı kızı ben alabilir miyim? Senin mi o? Tamam. Merhaba tatlım. Hoş geldin. Dur dur. Ben kuaförüm. Sen otur. Sen sen otur.
Ya.
Herkes kendi saçını yapamıyor burada. Yapamıyor.
Yapmayacağım. Boyatacağım sadece.
Tamam ben boyayacağım senin saçını. Sen ne renk istediğini söyleyeceksin.
Ben bu rengi.
Otur tatlım sen.
Bu rengi istiyorum.
Sen pembe mi istiyorsun tatlım? Tamam senin saçını.
Evet. Dur ama ilk önce.
Yalnız bizim bizim ee, kuaför dükkanımızda müşteriler boyaları kullanmıyor şekerim.
Hı.
Kuaför ben olduğuma göre sen bana söylüyorsun, ben boyuyorum. Tamam mı tatlım? O zaman senin saçını boyayalım şöyle. Ay ay.
Aa, öyle değil şöyle.
Neyse ben de bilemedim bu oyunu ya. Heh. Evet boya boya boya.
Dur.
Hadi tatlım boyayalım. Evet. İşte çok güzel bir pembeye boyadım. Bu saç modelini beğendin mi?
Yani.
Tamam. Bu kadar mıydı? Sen oynadın sadece, farkında mısın? Bana oynatma. Nereye gidiyoruz? Burası neresi?
Bugün, bugün atar gece.
Neresi?
Atar.
Ha, otele geldik. Arkadaşlar.
Arkadaşlar doğru.
Arkadaşlar. Oradan oh, wow, otel, yuvarlak yatak. Oo, çok güzel bir oda. Keşke gerçek olsa. Aa, uyuyorlar bu kızlar. Kaç kız var bu odada? Bu oda kaç kişilik? Gelen gelene şuraya bak, bavulunu atan uyuyor. Bavulunu atan uyuyor kardeşim. Sen de koltukta uyu tatlım hadi. Uyudu gerçekten ya. Bu pembe nerede uyuyacak? Pembe saçlı. Yok artık. Ağzından bakar mısın? Ağzından sular çıkıyor. <laughs> İnanamıyorum.
<laughs>
Wow. Bir dakika bir dakika, benim böyle gardırobum yok. <laughs> Wow, elbiseler. Senin var mı böyle gardırobun?
Şimdi.
Kızım ne yapıyoruz? Otelden çıktık. Nereye gidiyoruz? Çok kafam karıştı benim bu oyunda. <laughs> Çok kafamı karıştırdın.
<laughs>
Burası neresi? Çabuk söyle bize, neresi burası?
Burası giyimli.
Mağaza mı?
Evet.
Oo, giysi mağazasına geldik arkadaşlar. Wow.
Arkadaşlar bakın. Hepsinden ben
Arkadaşlar biraz da ben oynayabilir miyim? Bir saniye, ben de alacağım.
ne kadar alacağım?
Şunlardan alacağım. Hepsini alacağım. Ben de alacağım.
Ben de hepsini alacağım.
Olur, ben de hepsini alacağım. Aynı çantaya koyacağım. Sen ödeyeceksin. Benim kredi kartım yok bu arada.
Kızı kartına.
Oo, şu, şunu da alacağım. Bu da son kalmasın. <laughs> Alacağım onu da.
<laughs>
<laughs> Hayır sen alma, ben alacağım.
Bu benim oldu.
Of. Aa dur dur şunu alacağım. Tokayı da almak istiyorum. <laughs> Sen öde hepsini. Benimkileri de sen öde. Tamam mı tatlım? Poşete koyar mısınız onları ee, lütfen?
Bunları nasıl taşıyacağız bu arada biz?
Onu kaf.
Ha? Arabamız var mı? Arabamız var mı diyorum.
Yak.
Nasıl taşıyacağız? Ha, böyle taşınabiliyor mu? Oo ne güzel, ne rahatlık ya. Oo, kuyruklu piyano. Çok severim dinlemeyi. E bunlar hala uyuyor. Bir sürü eşyayla geldi bu kız.
Şey yapacağım.
Ne yapacaksın? Aldıklarının hepsini buraya mı asacaksın yoksa? Emin misin? Gerçek erkek kıyafetleri var orada ya. Ne arıyor onlar? Burası kız odası. Tuvalete mi atmaya çalışıyorsun şapkayı?
<laughs>
İnanamıyorum. Attı gerçekten attı arkadaşlar. O ne? Yanında tuva- tuvalet tıkanacak. Sonra bütün o pis sular dışarıya çıkacak. Ay iğrenç kokacak. Her yer su basacak. Çöp denen bir yer var hani kullanmadığımız ya da eskimiş. İnanamıyorum Melis sana. Bavulu da attı arkadaşlar. Ay tuvaletten çıkarıp tuttu onu arkadaşlar. İnanamıyorum. Çok kötü, çok kötü. Senin benim kızım olduğunu bunu atma lütfen. Lütfen, lütfen artık tuvalete bir şey atma lütfen. Attı arkadaşlar, yine attı. Yine attı. Şu tarafta ne var merak ettim. Bir elimi bırakır mısın? Bana oynatmıyor arkadaş. Va dur sen şurada. Ay ben de dokundum o tuvaletten çıkan bu olaya. Oo banyoya bak, küvet var. Dur bir saniye ya. Oo burası ev mi? Otel mi?
Dur.
Bakar çamaşır makinesi bile var. Çok kötü ya. Yine tuvaletten çıkan şeyi aldığını farkında mısın? Çok pis o. Hiç hijyenik değil. Ay, <laughs> şu an midem bulandı arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay ben devam edemeyeceğim. Melis'cim sana iyi oyunlar diliyorum.
Hayır.
Ama yani çok kötü oynuyorsun ama yani.
Tamam tamam.
Şu aldıklarını bari yerleştir ama pis ellerini mi elini bari yıkasaydın neyse. Hadi. Evet arkadaşlar. Bir sürü şey. Birazını da ben almıştım farkındaysan. Farkında mısın?
Hepsi benim.
Nasıl senin hepsi? Birazını ben almıştım. Şu etek bak benim, tamam mı? O etek pırpırlı etek benim lütfen.
Benim.
Hayır benim.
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 O fırfırlı elbise de benim. Hayır benim.
Benim. Benim. O zaman şu tulum benim.
Ben oynayacağım. Tamam tulum senin olabilir. Ama fırfırlı eteği vermem. Bunlar ne ya? Şu atlet gibi mi? Onların ne olduğunu bilemedim ama beğenmedim de zaten. Neyse önemli değil. Bu kız da uyansın da bir üstünü. Benim, benimki hangisi benimkisi? Bu muyum ben? Dur fırfırlı eteğimi giydireceğim ben kızıma. Hayır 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 hayır. Hayır arkadaşlar kaptı.
Kaptı bakar. Ya. Hiç güzel olmadım bir kere o tişörtte.
Tamam dur dur.
Çok rüküşsün.
Vereceğim.
Verir misin eteğimi?
Al. Sen e, şusun.
Nerede eteğin? Tamam giy. Üstüne de bir şey bulmam lazım. Şunu giy tatlım sen üstüne şöyle ha.
O ceket.
Olsun fark etmez. Tişörtler nerede? Tişört almadın mı?
Ben tişört yapacağım. Tulumu giydi.
Giydirmek, çıkarmak istiyorum ben, bu nasıl çıkıyor?
Ha?
Çıkartamıyorum üstündekini.
Üstündeki bir şey giydiği zaman.
Ha. Tamam. Şunu giy. Aa dur dur şunu giydireyim en iyisi.
Sonra ceket giyiyor üstüne.
Ha. Ceketi giymese de olur. Yazmış mı? Elinde bir kağıt var bunun. Ne? Not mu var burada? Tamam. Notu bırak masaya tatlım sen. Ee, ayakkabılarım da hiç güzel değil. Şu pembeleri giyeyim bari. Pembe ayakkabılar. İşte bunlar.
O zaman ben de şuradaki sandalyede giyeyim.
Bunları buraya koyalım. Wow, çok güzel oldum ama ya. Bakar mısınız arkadaşlar? Kırmızı saçlarımla. Harika oldum. Çanta lazım bana bir tane.
Benimki pembe saçlı.
Şu çantayı mı alsam? Yok.
Ya ben ne giyeceğim?
Yok yok. Hayır bu değil. Bu da çok büyük.
Ben şunu alacağım.
Yok o çok büyük. Ben çanta istemiyorum ya da ya.
Şunu alacağım.
Ha, bakayım.
Ben hemencik e, şeyimi alayım.
Ama dur ben kaldım orada, farkında mısın?
Çanta.
Yani ben gözükmüyorum. Heh.
Ben de çantamı.
Bavulumun ay uyudu benimkisi, kalk.
Sana çanta kalmadı.
Tatlım kalk kalk canım gidiyorum.
Çanta kalmadı.
Gerek yok, ben bavul istemiyorum zaten, bavulu nasıl taşıyacağım ben ge- ben gezmeye gidiyorum, okula gitmiyorum.
Ama bugün okul.
Bana ne, okula gitmek istemiyorum.
Al. Al ben uyuyacağım.
Hayır ben okula gitmeyeceğim.
Çeksin.
Gitmeyeceğim işte.
<laughs>
Of.
Gideceksin.
Of okula okula okula. Hep okula hep okula. Neyse. Hadi neyse, okul eğlenceli bir yer ya. Ana, ana sınıfı mükemmel eğlenceli. Bu, bu amca ne arıyor bir sorabilir miyim bizim okulda?
Aa!
Kim bu?
O müdür müdür.
Ha müdür, müdür bey merhaba. Benimkisi nerede? Benim kızım nerede?
Onu da getireceğim. Ama bunlar ayakta olacak.
Getir.
Onu da ayakta olacak.
Niye ayakta oluyorlar? Sıralar var burada, otursalar ya. Günaydın müdür bey, günaydın öğretmenim.
Oturtturamıyorum.
Heh, oturdu bak.
Ya anne benimkini de otur. He.
Heh. Çantaları ver. Ver. Bunlar çantalara ne koydular bu arada? Ödevlerini yaptılar mı?
Sen bana kalem, hedefler, kalem, müzik bileti olur.
Ha, onları masalarına koysan daha iyi. Daha iyi olurdu. Ha. Evet. Ee, tamam.
Seninkine bakalım.
Ne var benim çantamda?
E hiçbir şey yok sende.
Nasıl yok ya? Benimkileri, benim defterlerimi koymadım mı? Ay çok fena. Öğretmenim, kardeşim benim defterlerimi evde bırakmış. Ben aslında çantama koymuştum. Ah düştüm. Otur, otur tatlım yerine.
Ben oturduğum için.
Oturmuyor. Ya sen kalk o zaman.
Otur canım. Otursana hayatım şuraya.
O zaman o oturmuyorsa ben sesime oturmak zorunda.
Otur. Neden? Öyle mi?
Evet.
Şuraya oturabilir.
Benim benim
Sen oraya otur bakayım.
oturmuyor.
Oturmuyor.
Belki sen oturursun. Ben öğretmen sesine.
Ah ben oraya oturdum.
Tamam.
Tamam, senin yerine oturdum. Oo, kalemlerle defterler de benim oldu.
Aç.
Yaşasın.
O zaman sana bir su.
Bu not defteri kimin arkadaşlar? Yerde ne geziyor bu not defteri?
Bir tane de kalem kutu.
Ha, şu kitap da benimdi zaten. Okuyayım ben. Öğretmenim kaçıncı sayfadan çalışıyoruz?
Evet öğretmenim.
Aa, Osman. Osman arkadaşlar. Osman buldum bir tane. Şu Osman. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Osman neydi Melis?
Kafa kemiği.
Kemik adam.
Arkadaşlar.
O Osman'a ruj mu sürüyorsun?
Oraya, oraya, oraya.
Yok artık. Müdüre mi ruj sürüyorsun? Ne yapacaklar seni? Görmesin.
Bu senin.
Benim değil. Ya hayır, benim çantama attığının farkında mısın?
Dur.
Gördüm seni. Gördüm gördüm. Sen yaptın bunu.
Sana biraz yine bakalım. Yine bakacağım.
Elimi tutuyorsun bu arada.
Sana yine bakacağım.
<laughs> Hayır, elimi tutuyorsun.
<laughs> Sana niye bakacağız? Buna el koyuyorum.
Benim değil, anı kardeşim koymuş öğretmenim. Ben ruj taşımam. Az önce de Osman'la müdür beye ruj sürüyordu kendileri. Ben yapmadım öğretmenim. Şu arkadaş, şu arkadaş var ya, o yaptı.
Hayır ben yapmadım.
Hayır, ben zaten öyle bir şey yapmadım.
Ben
Gördüğünüz gibi ben burada oturmuş kitap okuyorum. Ve notlar alıyorum.
ben de.
Sen, sen bir kere öğretmenin masasında oturuyorsun. Kalk oradan da yerine otur.
Zil çaldı.
Zırrrr.
Zil. Ben gittim.
Ben de kaldım yalnız. Farkında mısın? Kaldım kaldım.
Ben kantine gideceğim.
Ben de gideceğim.
Benimki geldi. Yok ben kantine.
Gel tatlım. Gel şunu takip edelim, yoksa bizi bırakıp gidiyor her yere. Kantin de ne kadar uzaktaymış. Kendin girdin, beni yine dışarıda bıraktın. Farkında mısın? Gel tatlım.
Bugün beni, bize oyun oynatacaklar kantinciler.
Gel tatlım. Öyle mi? Ne oyun acaba? Aa, neler var acaba kantinde? Mas boş masa yok mu ya? Boş şuraya otur.
Buraya oturabilir miyiz?
Otur merhaba tatlım.
Oturalım. Siz şuraya oturun bari.
Neyse. Neyse, bu masa da çok kirli.
Bu daha temiz.
Neyse. Beni bırakır mısın? Benim <laughs> bebeğimle oynuyorsun farkındaysan. Tamam, böyle oturalım. Ne yiyeceğiz biz ya? Karnım acıktı benim. Ben gidip biraz şeyler bakacağım.
Kendileri getiriyorlar.
Ya hayır, bana almak.
Ha, hayır kendileri götürüyorlar.
Getiriyorlar, alacağım ben. Arkadaş, aa, evet bak gördün mü, tabildot burası, kendin alıyorsun.
Ya benimki niye hazırlıyorsun? Ben belki istediğimden alacağım. Belki ondan yemek istemiyorum. Niye alıyorsun benimkileri? Ha? Neden alıyorsun? Ben ondan yemek istemiyorum.
<laughs> Ama kendi...
İyi, ben de sana istediğim meyveyi koyarım.
Tamam.
Bu açılıyor mu? Heh. O çok geldi. Neyse, önemli değil bir tanesini. Bir tane, bir tane şey alacaktım.
Hem ikisi de seninle.
Şundan alayım. Tepsiyi alıyorum.
Hayır, onları başkaları getiriyor, buradakiler.
Ya niye getirsin? Oo, alamadım.
Buradakiler getiriyor.
Döktün döktün bütün yemekleri.
Al bakalım.
Otursaydı bir önce masaya.
Tamam.
Hı.
Tuzu da yiyecek, o tuz da peynirli tuz.
<laughs> Tuz mu?
Evet.
Ya tuz.
Ben tuz istemiyorum.
Niye söylemiyorsun onun tuz olduğunu benim tepsimdekini?
Ha ha ha.
Ya ben de yiyeyim. Ben yemeğimi yiyeceğim.
Şikuli.
Bırakır mısın?
Dur, ilk önce ben yiyeceğim. İlk önce ben bir yiyeyim.
Şimdi görürsün sen.
Ödemesini sen yap.
Ya oldu canım, gel buraya. Kaçma. Kaçma. <laughs> Benim kredi kartım yok ki seni çıkarmazlar yukarıya.
<laughs> Benim de var. Benim de yok.
Evet arkadaşlar, şimdilik oyunumuz bu kadar. Kredi kartını bulamadığımız için oyuna devam edemiyoruz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.